P'nin adayları kim? <clears throat> Ee, manşetimizde olsun. C H P'nin İstanbul'daki C H P'nin adayları kim? İşte C H P'nin adayları diyebileceğim isimler. Şimdi <clears throat> bir, Battal İlgezdi kalıyor mu gidiyor mu Ataşehir'de? İki, Ali Kılıç Maltepe Belediye Başkanı gidiyor mu kalıyor mu? Üç, Kartal Belediye Başkanı ne Gürsoy'du? Gidiyor mu? Gürsel <coughs> gidiyor mu kalıyor mu? Maltepe Belediye Başkanı Ali Kılıç kesin yüzde bir milyon gidiyor. Bakırköy Belediye Başkanı kesin bir milyon gidiyor.
Bence Battal İlgezdi de kesin bir milyon yüz kez gidiyor.
Ona şimdi en son yorum yapacağım.
<laughs> Biliyorsun çünkü.
Şimdi Şişli Belediye Başkanı Muammer Muammer Bey gidiyor. Ee, Sarıyer Belediye Başkanı, C H P'li belediyelerden bahsediyorum. Gidiyor. Kadıköy Belediye Başkanı Şerdil Bey gidiyor. Ataşehir Belediye Başkanı Battal İlgezdi de gidiyor. Ama ben C H P'nin ya da İmamoğlu'nun bu konuda aklı selim düşünerek Ataşehir'i kaybetmek istemiyorsa Battal İlgezdi'ye dokunmaması gerektiğini düşünmeleri taraftarıyım. Neden? Ben Ataşehir'de oturuyorum, sen de Ataşehir'de oturuyorsun. Ya Battal İlgezdi'nin ee, sadece C H P'lilere değil, bölgedeki bütün partilere, derneklere vesaire C H P Battal İlgezdi'den vazgeçerse burayı kaybedebilir. Ataşehir'i kaybedebilir. Çok isim geçiyor. Onursal Adıgüzel'in adı geçiyor mesela.
Abdullah Der var.
O şey, o AK Parti. <coughs> Onursal Adıgüzel C H P'den bahsediyor.
Ha, C H P özelinde konuşuyoruz. Ben Ataşehir'in genel e, şeyinden konuşuyorum sanırım.
Mesela Özgen Nama, Halk Ekmeğin genel müdürü, onun adı da buraya geçiyor Ataşehir'de.
Hmm.
Şimdi e, Kadıköy'de Gürsel Tekin istiyor. Gürsel Tekin'in hani Özgür Özel diyor ya, anketlere bakacağız, anketlerde ne çıkıyor, anketlerde kim çıkarsa ona aday göstereceğiz diyor ya. Ben Kadıköy'de değil İstanbul'da, sadece Kadıköy'de değil İstanbul'da Gürsel Tekin'in üzerine daha fazla oy alabilecek, daha fazla memnun olabilecek bir adam tanımıyorum. Madem anket yapıyorsunuz, madem memnuniyet yapıyorsunuz, dönüp de siz Ekrem İmamoğlu'nun işte bilmem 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 kiminin yakını olan birisini e, Serdar Şişik mi adı geçiyor, getirip onu koyarsanız ve anketleri hiçe sayarsanız, Gürsel Tekin'in çıktığı anketten başka birisini getirip Kadıköy'de aday yaparsanız İşte orada bir iki yüzlük ortaya çıkar. Kadıköy için şu anda en iddialı isimlerden birisi Gürsel Tekin ve ben şunu söyleyeyim, tekrar söylüyorum. C H P gerçekten bir anket yaparsa Gürsel Tekin'in üzerinde, onun üstünde bir oy alacak başka bir aday adayı varsa, ben ki ben bunun çıkacağını ihtimal dahi vermiyorum. Gürsel Tekin fark atar. Varsa bunu bu ortaya koymaları lazım. İnandırıcı olabilmeleri için. Dolayısıyla e, Kadıköy'de Gürsel Tekin ve Serdar Şişik adı çok ön planda.
Geziyor.
Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Polat e, devam edecek. Ekrem İmamoğlu desteklediği için geçen kongrede. E, Şişli gidiyor. Şişli'de Aylin Kotil bayağı saha çalışması yapıyor.
Çok çok sahada görüyorum ben de.
E, Aylin Kotil benim e, arkadaşım, eski internet haberin yazarı. Bilmiyoruz yani Sarıgül'ün eski eşi. Yani olur mu? Mustafa Sarıgül'ün hatırına olabilir. Aslında bu kongrede Özgür Özel'in seçilmesi Şişli için de dengelerin müthiş değişmesine sebep oldu. Çünkü orada Emir Sarıgül'ün adı geçiyordu Şişli için. Sarıyer'de başka bir isim gelecek. Velhasıl velhasıl sözün özü Türkiye genelinde de baktığımızda bunlar şimdi çıkıyor. Tunç Soyer yok. Şimdi bugün İçişleri Bakanlığı e, Zeydan Karalar'ın başında olduğu, olduğu belediye operasyon yaptı. Zeydan Karalar'ın danışmanı da gözaltına alınanlar arasında. E, hani laf ettiler şey, öz, şey Zeydan Karalar demiş ki algı yapıyorlar. E, hani Ali Yerlikaya algı yapmıyordu. Hani müthiş başarılı bir İçişleri Bakanıydı. Anında algıcı mı oldu kardeş? Dolayısıyla orada mesela bu tür şeylerin çıkması. Tunç Soyer'in bahane şu. Halkın memnuniyeti. Yani geçen gün Ali Mahir Başarır diyordu ki biz bunlarla gurur duyuyoruz. Çok güzel işler yaptılar. Çalmadılar da çırpmadılar dedi. Hangisi? Yani gerçekçi değiller. Ee, şeyden İmamoğlu'nu destekleyenler, desteklemeyenler diye ayrılıyor.
Böyle bir ayrım oluştu değil mi?
Tabii. Ama Balıkesir'de Ahmet Akın çok önemli bir aday gösterdi C H P. Yani AK Parti e, belediye başkanını zorlayacak, Yücel Bey'i zorlayacak bir isim. Şey içinde, e, Bursa içinde eski belediye başkan adayı buna kıl payı kaybetmişlerdi biliyorsun. Orada da önemli bir aday.
Bursa için mi?
Özlem Çerçioğlu'nun Aydın <coughs> yoksa İzmir'den mi aday gösterileceği tartışılıyor. Velhasıl kelam C H P'de de şimdilik son durum bu.